Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben operatör doktor Taha Mehmetoğlu, estetik ve plastik cerrah uzmanıyım. Bugün sizlere jinekomasti operasyonunu anlatacağım. Özellikle erkeklerde fazla büyümüş meme dokusu ve aynı zamanda yağlanma göğüs bölgesinde oluşmasıdır. Erkeklerde meme dokusunun büyük olması sosyal problemler oluşturuyor. Spora giderken üzerini çıkarma, havuza girerken üzerini çıkarmakta ciddi bir çekingenlikler oluşturuyor. Bu da onların hem spor yapmasında aynı zamanda sosyal faaliyetlerini ciddi bir şekilde engellemektedir. O yüzden peki nasıl bir yaklaşım izliyoruz? Özellikle operasyondan önce bir ultrason hastalarımıza öneriyoruz. Peki bu ultrason meme dokusu veya yağa bağlı o bölgelerin görüntülerini elde etmiş oluyoruz. Eğer sadece jinekomasti yağ dokusuna bağlıysa sadece liposuction'la bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Peki liposuction işlemi nasıl yapılıyor? Belli bir noktalardan girerek o bölgedeki yağları eriterek dışarı alma işlemidir. Özellikle sadece yağ dokusuna bağlı jinekomasti varsa bu yağ dokusunu dışarı aldığımız takdirde tamamen jinekomastiden hastalarımız kurtulmuş oluyor. Eğer yağ dokusunun yanında meme dokusu da fazlalığı varsa aynı seansta aynı zamanda bu meme dokusunu da dışarı alabiliyoruz. Çünkü erkeklerde bu meme dokusu herhangi bir fonksiyonu yoktur. Sadece erkeklerde görüntü olarak hastalarımızı rahatsız edebiliyor. Liposuction operasyonu yaparken genelde lazer veya Vaser'lardan istifade ediyoruz, kullanıyoruz. Lazerler ve Vaser'lar cilt bölgesindeki sarkıklığı gidermiş oluyor ve aynı zamanda rahat bir şekilde damarlara, sinirlere zarar vermeden rahat bir şekilde bu yağ dokusunu eriterek dışarı alabiliyoruz. Peki operasyondan sonra ne yapıyoruz? Hastanede bir gün yatırıyoruz. Ondan sonra hastamız belli bir süreliğine korse kullanıyor. Yaklaşık 4-5 gün sonra da kendi işine dönebiliyor. 1-1,5 saat işlemden sonra jinekomasti probleminden kurtulabilirsiniz ve ertesi gün normal hayatınıza dönebilirsiniz. Evet, herkese sağlıklı günler diliyorum.